Hazreti İsrafil, kıyamet gününün en büyük anını başlatan meleklerden biridir. O, sura üfleyecek olan melektir ve bu üfleme tüm evrenin sona ermesine neden olacaktır. Sur, devasa bir borudur ve Hazreti İsrafil'in Allah'ın emriyle bu sura üflemesiyle kıyamet kopar. Kur'an-ı Kerim bu büyük olayla ilgili birçok detaya yer verir. Zümer suresinin 68. ayetinde şöyle buyrulur. Sura üflendiği zaman göklerde ve yerde olanlar kim varsa düşüp bayılacak, sonra tekrar sura üflenecek ve hemen onlar diriltilip bakacaklar. Enneml suresinin 87. ayeti ise kıyametin yaklaşmasıyla ilgili çok güçlü bir uyarıdır. O gün sura üflendiği zaman kimseyi göremezsin. O gün sadece Allah'ın diledikleri sağ salimdir. Onlar herkesin işlediği amellerine göre ödüllendirileceklerdir. Hadislerde ise Hz. Peygamber sura üflendikten sonra herkesin ölümünü ve dirilişini anlatırken bu olayı oldukça derin bir şekilde betimler. Sahih Müslim'deki bir hadiste şöyle denir. Kıyamet kopacağı zaman İsrafil sura üfleyecek, tüm canlılar ölecek. Sonra bir daha üflenecek ve bütün insanlar kabirlerinden kalkacaklar.